Evet arkadaşlar, Bekçi ile Öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Braun 9 serisinin 9475 CC Pro'sunu açacağız. Evet, hep birlikte açıyoruz. Evet, yollayan firma güzel paketlemiş. Hepsi buradan.com'dan aldık. Fiyatı 8435'ti. Ama ben 12 ay taksitli olarak aldım. 9060'a geldi. Aylık 755 liraya geliyor. Evet, bunda power case'li olanını aldım. Yani şarj aletlisi. Kutudan çıkanlar power case, şarj aletiyle makina. Sonracıma daha ne var? Evet. Temizleme kiti var. Görüldüğü gibi. Evet, ilk videom olduğu için bazı hatalarım falan olabilir. Evet, temizlik kitini görüyoruz. Şuradan çekip de miydi? Evet, şurada düğmesi var. Arkada düğmeye bastığınız zaman şeyi çıkıyor. Burada da kutudan da solüsyon çıkıyor bir tane. O da kendisine göre, makinenin kullanım şekline göre ekonomik, normal şey olarak, profesyonel olarak temizlik yapıyor bildiğim kadarıyla. Şarj aleti, kitapçıklar. Evet, her Türk'ün okumadığı ve gereksiz olarak düşündüğü kitapçık. Bakalım Türkçe var mı? Olması lazım ama şimdilik böyle. Evet, şunları şöyle kenara koyalım. Evet, kutumuzu açalım. Seyahatte kullanmak için hem şarjlı. O şarjlı, şarj edilmesi gerekiyor. Şarjı az. Evet, burada makinamız var. O makine hafif. Beklediğimden hafif. Hayvansı görüşüne rağmen şey değil. Şarj olmadığı için kesimi filan şarjdan sonra bir sonraki videoda göstereceğim. Ama harbiden baktığın zaman makine harbi güzel, hoş. Şarj kiti, burada temizleme fırçası var. Makine göründüğü gibi güzel, harika bir şey. Şarj olduktan sonra ikinci videomda tıraşı da göstereceğim. O da muhakkak 2 gün sonra veya 3 gün sonra olabilir.
9 Pro. Evet, şurada yazdığı gibi. Şurada Braun 9 Pro series 9 Pro yazıyor. Görüldüğü gibi makine harbi güzel. Bakalım işlevi nasıl göreceğiz. İkinci videomuz tıraş esnasında görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.